Merhaba arkadaşlar, bugün sonoff basic R iki akıllı switch'in iki yüz yirmi olan çıkışlarını modifiye edip kuru kontağa çevireceğiz. Bu sayede normalde open ya da normalde closed şeklinde kullanabileceğiz. Şimdi şu kısımda işaretlediğim yerleri keseceğiz. Devreden olan bütünlüklerinden ayıracağız bunları. Şuradan şuraya da bir kablo yardımıyla köprü atacağız. Şimdi kesme işlemine başladık. Ben kıl testeresiyle yapacağım daha düzgün olması bakımından. Eğer kıl testeresi yoksa, e, maket bıçağıyla ufak ufak aşındırarak da kesebilirsiniz bu kısımları. Şimdi ikinci kısmı, e, kıl testeresi giremediği için klemens'in alt, e, tablası orayı kapatıyor. O yüzden klemens'i söküp öyle kıl testeresini o boşluğa geçirip o şekilde keseceğim. Bu taraf iki yüz yirmi girişinin olduğu kısım. Burada biz işlem yapmadan önce normalde iki yüz yirminin bir ucu direkt çıkışa gidiyordu. iki yüz yirminin ikinci ucu ise röle üzerinden, e, dolaşarak çıkışa gidiyordu. Yani burada kartın akıllı olan kısmı röleyi tetiklediği zaman, rölenin çıkış uçlarını kısa devre yaptığı zaman iki yüz yirminin diğer ucunu da çıkışa verip çalıştırıyor cihazımızı. Tekrar klemens yerimize takalım. Kesim işlemimizi tamamladık. Şimdi biraz güçlendirelim lehimleri. Kesim işlemimiz tamamlandı. Şimdi buradan buraya bir kablo ile köprü atacağız. Biraz lehimini bollaştıralım çünkü bir, e, kalın bir kablo atacağım oraya. İçine gömülebilsin. Biz burada ne yaptık? Röle bacağından iki yüz yirmiye ayırdık. Giriş klemensinden çıkış klemensine direkt giden nötr hattını ayırdık. Bunları ayırdıktan sonra rölenin, e, uçları boşa çıktı. Sadece kısa devre normalde open ya da normalde closed mantığıyla çalışacak. Biz burada ne yaptık? Rölenin bir ucu zaten direkt çıkış klemensine gidiyor. Rölenin diğer ucundan ise bir kablo ile ek alıp daha önce nötr hattından ayırmış olduğumuz kabloya ba-, lehim yaptık. Bu şekilde, e, iki yüz yirmiden bağlantısını keserek de çalıştırdık. Şimdi Sonoff'un bu şekilde çalışan ürünleri yok muydu? Var ama, e, nasıl ondan bahsedeyim. Birincisi dört portlu bir tane var. Maliyeti olarak çok yüksek. dört çıkışlı olduğu için.
İkincisi ise e, bir tane tekli var. O da beş volt adaptörle çalışıyor. E, giriş çıkış klemensleri vidalı değil, e, lehimli. Hem beş volt adaptör ihtiyacı olacak hem de giriş çıkışları da lehimli olduğu için pratik olmayacağı için biz bu şekilde elimizde mevcut olanı daha pratik halde e, modifiye ettik. Buralarda zaten kısa devre olacak. Şimdi bizim kestiğimiz yerlerde bir kısa devre yoksa tamam işlemimiz. Yok zaten gördüğünüz gibi. Kutumuzu toparlayalım artık. Bir iki yüz yirmi verelim kutumuza. Sonoff cihazımıza yani. Son testimizi yapacağız. Bakalım yapabilmiş miyiz? Işıkları biraz söndüreyim. Led ışık daha anlaşılır olsun. Önce bir iki yüz yirmi var mı yok mu onu ölçelim. iki yüz yirmi çıkış vermiyor. Evet, başarabilmişiz iki yüz yirmiyi kesmeyi. Şimdi kısa devre konumunu alalım. Gördüğünüz gibi kısa devreyi de veriyor. Kuru kontağı çevirmiş olduk. Bu modifiye işlemimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer sizin için faydalı olduysa kanalımıza abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.